Aç. Hadi bakalım. Direkt 93 artıyla başlıyoruz. Umarım Griezmann gelir. Kane yani iyi yine ya. Vallahi yine iyi. Ya daha çok çok kötüleri de var. Kane iyidir. Kafi aynen. Benzema Tots da deneyebilirsin aynen. O da olur. Ben ilk Tots paketini açacağım. Bu daha kötü verecek çünkü. Hiç zaten umutlanmamıştım. Hani Leo'ymuş, Bernardo Silva'ymış falan. Zaten onlar yok da. Haydi. Tots pembe. Kaleci yok, Cross. Çok cross veriyor ya. Oo, Tots'anları. Haydi. Sen al. Doruk'cum. Sen al. Ya bundan daha iyi bir şey çıktığını görmedim ben ya. Haydi. Şundan güzel bir şey çıkıyor mu? Çok iyi ya. Harbi çok iyi yani. Hazırız. Hadi. Bu sefer iyi bir şey gelsin. Oğlum. Hadi. Bak uğurlu şarkı da geldi. Hadi be oğlum. Hep aynı kartlar ya. Hep aynı kartlar ya. Ben daha 14 yapamadım. Abi 14 yapsan onlar gelmez, merak etme. Haydi bakalım. Tots veya Tots'anları. Buradan gerçekten daha W bir şey çıkaramadık. Totemini yapıyor. Yukarı indi, aşağı indi. Yukarı çıktı, aşağı indi. İyi, iyi. Zinchenko iyidir. Yani şey olarak gördüğüm en iyisi şu anda. Draft fişimizi kullanalım. 4-3-1-2 4-2-2 4-1-4-1 5-2-2-1 3 3-4-3 almam. 5-2-2-1'i almam. 4-2-2-2 bence ya. Aynen aynen. Kanatlı iyidir abi. Yani MO'lu. Hangisi? Zizou. Zizou mu? Tamam. Tamam Zizou. Forvet'ten iyi bir şey ver ama, tamam mı? Oh be. İlk defa oynayacağım mı? Evet, ilk defa oynayacağım. Yedeğiyle oynayamamıştık. 90 son maçta rakip vermişti. Ben buraya Benzema'yı da almayacağım. Ben Yedder'i de almayacağım. Ya da Ben Yedder'i alsak mı ya? Sörloth 7. Bravo. Bravo abi. Doğru yerde müdahale ettin. Talisca gelsin abi.
Ben daha iyi. Oo, Rice'ımı da aldım. MD10 tamam şu anda. Ya Ture oğlum bir git ya. Tamam şimdi sağ beki açacağım. Bremer. Gel. Kimya yok. Kimyasız oynayacağız. Hakimi. Güzel, bravo. Semih'ciğim teşekkür ederim. Tamam buradan kimyaya uygun olanı alalım. Pele Cruyff da. Of Hernandez. Abi kimya Bremer tamam. Sezni ver o zaman. Ya da Maignan da olur. Maignan verdi lan. De Gea mı Maignan mı? Maignan sanki ya. Aynen. Direkt Maignan. Bence de satma, oyna ya. Oyna sonra satarsın zaten, o kart hiçbir zaman düşmez. Oy Varane da geldi lan. Gel. Oğlum defans ne oldu? Coman da geldi. Ama Kalvin Phillips nasıl ya? Zidane'ı zaten ortaya çekerim ben. Tamam. Coman'ı alayım. Pires'e gerek var mı? Var, alalım. Pires'i alalım. Of geldi be. Oğlum az önce adamı söyledim. Titan Dalglish'i deneyin dedim. Geldi lan, gel. Dalglish'imi koyarım ben. Uf. Abi bu Dalglish var ya. Birazdan şov yapacak. Kart inanılmaz bir şey. Draft farklı bir mevzuya doğru gidiyor. Buradan Davies'i alacağım ben. Nasıl oluyor ya? Tamam Talisca oynasın oğlum. Oğlum bu adam Milan'dan işte, niye arttırmıyor? Bunlar gereksiz. Lan Benzema'yı niye aldım? Belki Totis'e gelirdi. Bence kimyayı maksimum yaptık ya. Forvetlere neden gölge basıyorlar? Kim basıyor? Şuradan güzel bir kimya yakaladık mı? Arjantinli olur. Oğlum hep Arjantinli verdi ya. Manyağa bak. Böyle başlayacağız zaten. Sadece ne yapacağız? Oğlum benim yedeğim de yok lan. Oğlum yedek de gelmemiş bana. Kötü oldu ya. Pires var. Vallahi başka kimse yok. Van der Sar'ı da alalım şuraya. Aa bak yedeğim yok benim. Coman var, Pires var, Davies var. Oynar artık. Zaten değişmeyecek. Bir tek Zidane'ı buraya alırım. Oraya Coman'ı koyarız. Talisca'da ayak dışı var mı? Pires'e de var, ayak dışı var. Coman'da ne var? Coman'da bir şey yok bence. Aynen. Dalglish'te ayak dışı var, değil mi? Tamam. Messi'de hem ayak dışı hem plase var zaten. Ama Dalglish çift ayak olduğu için bence böyle yapalım. Ya da yok ya.
Ayak dışı vuralım. Ayak dışı daha iyi. Nukayer FC. Bu şarkıyla harbiden Şampiyonlar Ligi'ni alırız. Zidane gel. Coman gel abi. Onun dışında zaten burası 10 numara. Rice'da bir şey var mı? Yok. Rice'da abi, Rice da çok iyi ya. Dalglish'im uzadı. Oha oha, böyle olacaksa. Davies'te Rice mi değiş? Yok ya. Rice'ım iyi. Siz şimdi tabii Messi'nin nasıl bir serbest vuruş kullanıcısı olduğunu biliyorsunuz. Çok bastım lan. Gol gol aynen. Adam oynamıyor lan. Talisca'nın füzelerini özlediniz mi? Bu değil.
A few moments later.
SBC'ye gelen toz paketinin içinde Moments'ları koymamışlar. Ne kadar yaptıysan o kadar. Aa. Ben de onu bir kere yaptım sanırım. Talisca atıyor bunları. Viral Dons. Barella, Neymar. Of, bu ne oğlum? 97 Benzema. Ne yapmış lan? Bu kadar yani. O annesinin attığı tweet her şeyi karıştırdı ya. Ne demek istiyor acaba orada? Abi orada fake çok üst düzeydi de yani Zidane'ın onu kaçırması da biraz garip ya. Aa, benim hatam bu. Lan öyle bir şey yapılır mı lan? O yapılmaz. Çete daldım. Kaçırdık. Bravo çocuklar. Aferin, tarih yazdınız. Penaltı. Penaltı.
Yine rahat durmadım, ikon yaptım. Ömer'cim işte seni çok seviyorum. Birazdan geleceğim. The AMK mı? Adam dayanamadı. Geldim. Bak Ömer'cim hemen geldim. Sendeyim. Hadi be dur dur ikon yapacağız dur. İkon ülkeler gel. Ben de kapattım kendi ekranımı. Tamam. Haydi bakalım. Açtım. Bayraklar güzel. İngiltere ile başlayalım. İngiltere ile başlayalım. Oo, iki kişiler. İki kişi koordine ise dağıtır. Bir tanesi Feneri Del Ali. Oo, ama bak burada şimdi bir şahsa yönelik bir saldırı var. Kerem Maestro. Abi bu Beşiktaşlardan çektiğimiz nedir ya? Adamlar bizi şampiyonluktan etti ya. Gerçi biz orada kendi kendimize ettik. Yarın VL'de de kan çıkar kesin. Feneri Del Ali ne ya? Al işte hadi buyur. Adamın adı da Burak. Burak 61 bir de Trabzonlu. Abi bunun nasıl bir çeteye denk geldik? Bunlar nasıl tarikat bunlar bence. Kerem Mayıs bak bu Kerem 7 Galatasaraylı, Burak 61 Trabzon'un nasıl bir soy ağacı oğlum? Ara bunlar beni <laughs> fena koparacak gibime geliyor. Beyler siz Türkiye'den oynuyorsanız bağlantınızın iyi olma ihtimali yok. Bağlantınız iyi değilse de bana karşı pek bir şansınız olacağını düşünmüyorum. Bir de iki kişiler ya. Kadroları da çok iyi değildi. Dedi ve oy. Oy. Of. Eyvah eyvah biri iyi oynuyor. Beyler. Bunlar bizi parçalayacak. Bunlar harbi bizi parçalayacak. Lan. As. Bizi bunlar fena yapacak.
Lan oğlum şş, ne yapıyorsunuz? Oy Dalglish. İyi oynuyorlar ama ha. Halbuki 10 numara skill ha. Savunurken çok zorlanıyorum. Çok ağır çünkü. Bak bu fena. Bu golü atan çok fena oynuyor. Ayak dışı çok güzel gerçekten Modric. Hocam offside yok, bravo. Oh Allah'ım maça bak ya. Ya King'e bak, her şeyi kesti ya. Şimdi bayılttım sizi. Ama ben dedim bak. Ben bayılttım sizi dedim. Messi bu. Bunlara böyle. Bobby 96. Adamın şeyi de kullanıcı adı da aynı. Bunlardan korkuyorum ben. Pro olabiliyor. Harbiden bizim 3. maç final olmuş yani. Çok ağır ama yine de yapabiliyoruz bir şeyler. Ağır ama. Bırak vursun oradan. Şu yeşil aşırtmaları da bitiyorum ya. Gol. Oo. Tamam, böyle gol oldu.
Offside değil. Yapma, gerek yok. Dalglish. Tote Haaland. Tots Benzema A Tots Be. Kardeşim şu Jairzinho'dan bir kurtulamadık. Jairzinho çete geldin adam hat-trick yaptı ya. Yediğimiz gole bak ya. O da hep bunu yiyor. Hadi bakalım. 3-0, 2-1. Şu 3. maç çok zordu. Beşiktaşlı Türk rakiplerimize karşı. Biri Galatasaraylı, biri Trabzonlu, biri hem Galatasaray'ı tutuyordu hem Trabzonluydu. Saçma sapan bir maç oldu harbiden. Son maçı da 5-3 kazandık. Jumbo Nadir. Oğlum ya. Uf. Kötü veriyor abi bu şeyleri. Ziye. Matse ya bir de paketlere baksana. Zaten bu paketlerden iyi bir şey gelme olasılığı yok. Orada kopuyor zaten olay. Neyse şu altın paketlerinden ışığı kaldırmak büyük mesele harbiden. Bir tane nadir var çünkü. O bakımdan iyi. Hadi iki tane premium altın oyuncu paketi. Paketliğimizi alabilecek miyiz? Bak ışık bile kalkmadı mesela. Saçmalığa bak. Altın paketinden ışık kalkıyor. Bundan kalkmıyor. Yine premium altın oyuncu. Ya iki ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Şaka gibi de değil, şaka bu bence. Verirsen böyle dandik dandik paketler olacağı bu. Lan 4'te 4 yapıyorsun. Ver şu 4'te 4 yapana Jumbo nadiri ver ya. En kötü nadir oyuncu ver.